Çocuklarda ADHD oldukça sık görülmekte ve çoğu zaman da ilaç tedavisiyle de desteklenmektedir. Peki ADHD'si olan çocuklarda ağız ve diş bakımı nasıl olmalıdır? Bu da yine önemli bir konu. Çünkü biliyorsunuz ki bu ADHD rahatsızlığında aslında dopaminde bir azalma var. Haliyle sürekli bir değerlerin yükseltilmesi gerekiyor. Bu yüzden de genelde tedavi olmayan, daha doğrusu ilaç kullanmayan çocuklar biraz daha şekerli yiyeceklere ya da işte yağlı karbonhidratlı yiyeceklere daha çok düşerler. Nedeni de aslında dopamin seviyesi biraz yükseltmek için. Bu da ne yapar? Çürük riskini çok azaltır. Zaten zamanları çok az, hızlı şeyler yapmak istiyorlar. Bu yüzden de fırçalamayı çok aksatabilirler ve ebeveynlerin mutlaka destek olması lazım. Öte yandan eğer ilaç desteği alıyorlarsa ilacın iki tane temel sıkıntısı var. Bir, ağız kuruluğu yapıyor. Diş açısından en büyük sıkıntı bu. Çünkü tükürük yıkayamadığı zaman yine çürük riski artabilir. Yine ikinci olan da biraz iştahsızlık yaptığı için o az besleneceği zamanlarda da yine karbonhidratlı ve şekerli yiyeceklere düşebilir. Bu yüzden de ADHD'si olan çocuklarda ilaç kullanıyorsanız ya da kullanmıyorsanız mutlaka ağız ve diş bakımına veli olarak sizin dikkat etmeniz ve düzenli diş kontrolüne götürmeniz gerekmektedir.